Herkese merhabalar. Benim adım Efe. Bugün sizlerle yani daha doğrusu sizlerle bir şey yapmayacağız. Sadece ufak bir şey öğretmek istiyorum size. Yeni edit yapanlar için en büyük sorunun çözümünü göstereceğim size arkadaşlar. Bilmeyenler için. Bilenler kaydırsın geçsin, sıkıntı yok. Ben bilmeyenler için öğretiyorum. Bilmeyenler videoda kalın. Çünkü hem çok kolay hem de çok yani hem çok kolay hem de çok yararlı bir şey. Şimdi şurada siyah ekranı bölüyoruz arasından, videonun arasından bakın. Twixtor'u nereden aldın diyecek olursanız arkadaşlar, Twixtor'u alması gayet kolay. Yani internete Anime Clips Sav FR yazıyorsunuz. O zaten kendisinden çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi böldük. Ve ben bunu müziğe göre ritimleştirmek istiyorum. Ben bunu videoya göre ayarlamak istiyorum ama bu video ayarlayacağım klipten daha uzun. Bakın 3 saniyelik bir klip mesela bu şu an. Ve yapacağınız editteki klip, yapacağınız editteki hani kickler vuruyor ya, bum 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 diye böyle. Mesela onun arasında 2 saniye fark var diyelim. Ama videonun 3 saniye uzun. Zaten anlayacaksınız. Uygulama olarak göstereceğim ben size. Bakın. Bir tane müzik seçiyorsunuz, herhangi bir tane müzik. Geliyorsunuz. Bakın ilk önce sesini kısalım çünkü şu an videodayım. Bakın. Evet, müzik böyle çalıyor. Şimdi altında noktalar olacak arkadaşlar. Ama nasıl? Nasıl yaparım? Bakın. Müziğe tıklıyorsunuz. Tıkladık mı? Geliyoruz buraya. Ritim diyoruz. Ritme tıkladıktan sonra burada otomatik oluştur var. Otomatik oluştura tıklıyorsunuz ve bu müziğin temposuna göre ritim noktaları koyuyor. Bakın şunlar. Ve burada da böyle gözüküyor. Bakın beyaz beyaz bakın. Şurada ritim noktaları var. Videoyu bunlara göre derleyeceksiniz. He. Şimdi siz diyeceksiniz ki oğlum biz bunları böyle derleriz ama bu video 1 saniye düşer falan filan diyebilirsiniz. Ama yani dediğim gibi illa buraya getirmek zorunda da değilsiniz. Mesela şuraya da getirebilirsiniz. Ortaya efekt, buralarda efektler atarsınız. Video çok kısa olmasın diyorsunuz mesela. Şimdi ben bunu buradan kesersem böyle kötü olur. Yavaş olur yani. O yüzden sıkıntı. Ne yapıyorum? Geliyorum hıza. Hıza geldik. İster normalden 2x yapın arkadaşlar. 2x yaparsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz işte. 2x, bunu birazcık daha şey yapacağız. Hızlandıracağız. Evet. 2 nokta ne yapalım? 2.5 yapalım. Bakayım 2.5. Oo, çok oldu. 2.3 yapalım o zaman. Bakalım şöyle. Evet, birazcık daha, çok azıcık daha, mini minnacık daha gidecek.
2.3 yapmıştık. 2.2 yapalım. Evet. Şu anda tam olarak oturmuş durumda gördüğünüz gibi. 1.6 saniye oldu gördüğünüz gibi. 1.6 saniye oldu. Yani bu edit şu anda hızı böyle. Evet. Hem klibe uyuyor hem de hızlı bölmüş de olmuyoruz. Bölmemize de gerek kalmıyor. Hadi isterseniz şimdi bunu ne yapalım? Hatta bunu evet, bunu birazcık daha kısaltalım biz. Evet, birazcık daha kısaltalım. Şu an yetiyor çünkü. 3.8 yaparak şöyle 3.5 yapalım mesela. Bunu izleyin arkadaşlar. Bakın, bu videoyu geçmeyin. Çünkü bayağı yararlı olur bilmeyenler için. Ben size yardım etmek için buradayım. Bunu hiçbir zaman unutmayın sakın. Evet. Geliyoruz şimdi. Buraya bir geçiş yapalım isterseniz. Buraya bir keyframe attım. Keyframe. Pardon, söyleyemedim. Sonra başına da bir keyframe atalım. Şimdi mantık şu. Anlatıyorum. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Çünkü çok ayrıntılara gireceğim. Şimdi buradaki keyframe, buradaki karşısındaki keyframe'e nasıl bir geçiş yaparız? Hemen gösteriyorum. Bakın şuradaki şey de boş kaldı. Buraya da bir tane keyframe koyuyoruz. Şöyle tam noktanın üzerine dikkatli dokunuşlar yapacaksınız. Edit yaparken sabırlı olacağınız. Evet. Koyduk ve şak. Bu kadar basit. Yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Yoksa ben şu anda hızlı hızlı yapıp geçerdim de ayrıntıları girerekten gösteriyorum. Şimdi bakın. Buraya gördüğünüz 3 tane keyframe oldu. Keyframe oldu. Ben niye bunu söyleyemiyorum ya? Evet. Geliyoruz bu ortaya. Adam mesela burada keyframe nereye odaklansın? Ha, ondan önce tabii biz şuradan bir ayarlama yapacağız arkadaşlar. Ben böyle TikTok formatı sevmiyorum. Geri gel. Editlerimi ben ya bundan kullanıyorum ya da şundan kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi burasında böyle. Ama keyframe'i tıkladığımda senin oraya gitmen lazım ya. Ayrıca benim telefonda bir sıkıntı var ya. Bakın keyframe'i tıkladığımda keyframe'in üzerine doğru gitmem lazım. Beni oraya koyması lazım ama koymadı. Neyse. Bakın bunu böyle yaptık. Hop. Şimdi şöyle yapalım. Hepsini ayarlayalım bunu. Evet. Olay bu. Şimdi gelecek. Burada adam mesela gözlerine odaklansın. Bak şöyle. Gözlerine odaklansın. Bakın. Ya oğlum ben niye burada şey yapayım ha? Şöyle gözlerine odaklansın mesela. Bak gözlerine odaklandı. Gözlerine odak bastık. Bakın şöyle. Şöyle şöyle.
Gördünüz mü? Evet. Buradan bakın nasıl yaptığımı, buraya nasıl açtığımı da merak edebilirsiniz. Keyframe'in yanında bir şeyler var. Böyle eğri bir çubuk var. Görüyorsunuz değil mi? Oraya geliyoruz. Sonra doğru sola tıklayıp buradan üzerine tıklıyoruz. Bakın şu şey çubuk üzerine gelecek. Sonra burada tempo ekle var. Tempo ekleye basıyoruz. Ve arkadaşlar bunu çaprazlama şu üst çizgiden bakın 3 çizgiye değecek şekilde koyuyoruz. Ve böyle ayarlayın mesela bakın. Mesela ben bunu böyle ayarladım. Bakın böyle. Buna kübik giriş deniyor. Kübik giriş. Bu da kübik çıkış olacak arkadaşlar. Bu taraftaki. Nasıl olacak o? Nasıl yapacağım abi ben onu diyecekseniz geliyorsunuz. Bu da kübik çıkış. Arkadaşlar. Dediğim gibi bu giriş böyle daha yeni edit yapanlar için bir geçiş. Bakın şimdi bu böyle bir sıkıntı var. Gördünüz değil mi burayı? Video kendisinden de hareketli olduğu için böyle kötü görünüyor. Onu nasıl düzelteceğimi açıkçası ben de bilmiyorum. Yani bu şeyle alakalı doğrusu. Neydi? Telefonla da alakalı olabilir. Hızlandırmayı şeyden yapmadığımız için de olabilir. Mesela hızlandırmanın iki yolu var. Bakın dediğim gibi ben kolay yolu kullandım sizin için. Ama kaviste yaparsanız öyle bir sorunla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Çünkü kaviste şu özelliği var. Yani pürüzsüz yavaşlık. Yani mesela böyle şu şekli yapmadan, yani böyle takılma olmadan şey oluyor. Geçiş yapıyor. Neyse çok konuştuk. Geçelim bu Twix sorumuza. Buraya nasıl bir geçiş yapabiliriz?
Ben buraya nasıl bir geçiş yapsam acaba?
Mesela öyle düşünüyorsunuz mesela. Ben buraya nasıl geçiş yapacağım? Neyse hemen yapalım o zaman. Geliyoruz. Kestik. Bakın. Hallettik gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Şimdi bunu ben örnek için arkadaşlar böyle kesiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten size en başta gösterdim. Ben şimdilik böyle keseyim bunu arkadaşlar. Bunu ben böyle keseyim. Ha, korkmayın. Edit yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Yani ilk başta diyorsun ha ben bunları böyle bölemem ki kötü görünür falan filan demeyin. Bunları böyle bölemem demeyin. Acımayın arkadaşlar. Acımayın. Ha, acıyorsanız hızlandıraraktan hiç kesmeden yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet kolay bir şey. Evet. Şimdi geçicimiz nasıl bir geçiş olsun? Bakın. Şu oradaki çizgiye tıkladım. Bunu herkes bilir zaten. Bunu da bilmiyorsanız yuh yani. Ben ya karartma ya karıştır ya çalkala kullanıyorum. Bir de şu içe çek ve dışa çek kullanıyorum arkadaşlar. Bakın ben şimdi dışa çek kullanayım mesela.
Evet, dışa çek. Bakın dışa çek animasyonu böyle geliyor. Görüyorsun değil mi? Yani dışa doğru geliyor. Yani içe çek derseydi videonun içine doğru zoomlatırdı. Bu dışa doğru zoomlatıyor. O yüzden şurada şöyle bir odak yapacaksınız. Koyduk buraya keyframe'imizi, bakın. Tam noktanın üzerine tutturdum. Gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü nokta tam videonun ortasına denk geliyordu. O yüzden onu hesap ettim ve oraya koydum. Evet, geldim şimdi. Burada zoom burada başladığı için arkadaşlar, bakın mesela şurada bunu böyle yapın. Bakın mesela. Hop. Bakın ne kadar güzel bir geçiş oluyor, görüyor musunuz? Bak. Bak, gördünüz değil mi? Şimdi birazdan bir efekt daha ekleyeceğiz ve böylece bunlar daha güzel görünecek. Bunları bir de anlatmıyorum, zaten öğrenmişsinizdir. Şurayı da bir geçiş yapalım. Mesela burada da ne yapsın? Adamın mesela şu eline odaklansın. Şu eline, eli de burada bitiyor ama. Neyse. Şuraya odaklansın. Ben örnek olarak gösteriyorum. Hemen buraya kübik çıkış yapalım. Bu arada ben yanlış söylemişim. Kübik, asıl kübik giriş buymuş. Kübik çıkış buymuş arkadaşlar. Pardon. Ben yanlış anlamışım. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Evet. Şimdi az önce bir efekt daha koyacağız demiştim. Geliyoruz animasyonlara. Sonra buradan karma deyip arkadaşlar Zoom 2'yi seçiyoruz. Bakın Zoom 2 nerede? Zoom 2 ya en üstte ya en aşağıda oluyor ve buldum. Zoom 2 bakın. Bu. Bu Zoom 2 editleriniz daha da çok şıklaştırır. Haberiniz olsun. Daha çok şık olur yani editleriniz. Mesela burada Zoom 1 kullanalım. Zoom 1'de ya Zoom 2 hem giriş hem çıkış yapıyor ama Zoom 1 sadece tek bir yöne, yani dik olaraktan giriş çıkış yapıyor. Ama bu bakın izleyin. Bak bu daha çok geriye gidiyor. Daha çok geriye gidiyor. Ve geriye giderken bir saçılma oluyor. Anlamazsınız siz ama yapa yapa anlarsınız arkadaşlar. Ben de pek anlatamadım zaten de. Neyse. Bakın. Görüntüye bakın. Gördünüz mü nasıl bir geçiş yaptı? Çok güzel bir geçiş oldu arkadaşlar. Bak mesela burada içe doğru çek yapıyor. İçe doğru çekiyor. Ben de bunu ne yapacağım? İçe çek efektiyle, içe çek geçişiyle. <laughs> Hemen şöyle gelelim. İçe çek. Ve içe çek. Bakın içe çek 2 de varmış. Ben bunu hiç görmedim mesela. Bakın. Bunu hiç görmedim. Yalan yok. Ama ben normal içecek yapmak istiyorum. Neyse içecek 2 kullanalım bakalım. Eğer beğenirsem bunları da editlerimde kullanacağım. Ve beğendim gibi. Beğendim evet. Beğendim. Bunu da kullanacağız. Evet. Beğendim. Çok beğendim. Acayip beğendim lan. Bayağı iyiymiş yalnız. Evet. Ne yapalım? Bir de efekt eklemeyi göstereyim size.
Evet. Şimdi siz diyorsunuz aga bu adamlar efektleri nasıl yapıyorlar? Bu editörler mesela Zexel Reis nasıl bu editleri yapıyor diye diyebilirsiniz. Ben bir sürü tutorial videosu çektim. Tutorial ama şöyle bir sıkıntısı var. Videolar hiç izlenmedi bir ve o kadar editledim iki. Anlayan anladı, anlamayan da anlamadan geçti yani, onu da bilin. 2. Anlamanız önemli arkadaşlar. Bir edit, videonun editi önemli değil. Üzülüyorum daha doğrusu. Neyse. Çalkal efekti kullanalım. Bu arada her editte kullanırım ben bunu. Bakın şimdi. Bakın noktaya göre ayarladım bunu. Şimdi şuraya da geliyorum. Bakın. Aha da bu noktaya göre bunu da ayarlıyorum. Aha da böyle. Sonra nesneyi tüm video olarak ayarlıyorum. Nesneye tıklayıp bak şuradaki elemana tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki eleman. Ona tıkladıktan sonra geliyorsunuz. Bakın. Şöyle hemen açalım. Rahat çalışalım. Rahat çalışmak için böyle yapıyorum. Buraya bir keyframe attık. Sonra şu geçişin olduğu yere bir keyframe atıyoruz. Şöyle hemen üzerine oturtalım. Evet. Sonra da arkadaşlar bitişe bir geçiş keyframe koyuyoruz. Koyduk. Şimdi bu 3 keyframe neyin nesi? Ne işe yarıyor? Bunları biz ne yapacağız? Ne için kullanacağız? Diyecek olursanız burada hiçbir şey olmayacak. O yüzden bunları sıfıra çekiyorum. Ama burada bir düzenleme yapacağız. Hız 100. Yoğunlukta arkadaşlar 20-30 civarı olacak. Ben 16, 20, 20 yapalım mesela. 22 o kadarcıktan bir şey olmaz. 22 oldu ama bir şey olmaz. Şimdi hızı da böyle kapatalım. Burada da geçiş tamamen böyle olacak. Ve bu geçişi de akış 2 kullanacağız. Gelelim şuraya, akış 2'mizi koyalım. Bakın nasıl oldu? Hemen bakalım. Gördünüz mü? Mesela istersen şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Burada bunu dışa, bunu böyle şey yaparsınız, tamam mı? Sonra bunu böyle böyle yapıp şurada gelirsiniz. Hızı 100. Efekti böyle yaparsınız. Bunu da böyle sıfıra çekersiniz. Sonra da bunu böyle yaparsınız. Bakın. Böyle nasıl bir görüntü oluyor? Gördünüz mü? Birazcık daha cool bir şey oluyor değil mi? Ya bazılarınız beğenmez ama benim hoşuma gidiyor yani. Ben yapıyorum bazı editlerde. Ama bakın benim gibi böyle şımararaktan yapmayın. Mesela bunu birazcık daha azaltın. Ben çok yapmışım hayvan gibi.
Hızda 100 yapın. Benim gibi böyle mallık yapmayın. Evet. Hop. Gördüğünüz gibi bayağı iyi oldu mesela. Bunu tüm geçişleri uygulayarak da mükemmel bir edit ortaya çıkartabilirsiniz. Bu videomuz burada bu kadardı arkadaşlar. Ufak bir göstermek istedim. Bir de unutmadan arkadaşlar, beni bir daha linçlemeyin diye inanmayan oluyor çünkü edit yaparken. Arkadaşlar yeni bir edit yapıyorum. Yani hatta hiç şey yapmıyorum. Gittim gönderilere de attım zaten. Bakabilirsiniz ama ben yine de göstereceğim arkadaşlar. Bir editle bir projem var. Bu projeyi ben çok yani şeyden gördüğüm için, YouTube'da gördüğüm için yapasım geldi. Bir dakika, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış şeye girdim. Evet, CapCut bizi attı. Evet, süper. CapCut bizi attı arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir sıkıntı işte. Telefon, benim telefonun suçu. Evet. Evet, video burada. Olay budur. Şimdi geliyoruz. Videoya giriyoruz. Hemen gösteriyorum size. Mükemmel bir edit yapıyorum arkadaşlar. Yani daha yeni başladım edite. Bu sabah başladım. Büyük ihtimali ile yarın kanalda olur arkadaşlar. Öyle bakalım nasıl olacak. Evet, şimdiden görenler anlamıştır bile arkadaşlar. Hemen şurada bekleyelim biraz. Telefon kasıyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu YouTube'da gördüğümüz o şahane edit arkadaşlar. Pixel Art edit. Bakın arkadaşlar, bunu ben kendim yaptım. Böyle artık bana inanırken 3 kere düşünürsünüz arkadaşlar. Ben edit çalmam arkadaşlar. Bunu bilin yani. Ben asla edit çalmam. Bakın şu anda editin yüzde, yani şöyle göstereyim. Ha bu kadar, buraya kadar yaptım editi. Nasıl yaptım diyeceksin. Hemen şimdi göstereyim. Kanıt da burada. Aha. Bunlar da arkadaşlar bindirmeler. Bakın gördünüz mü? Zexel Edis video çalıyor. <laughs> Evet, video çekiyorum. Video çalıyorum. Video çekiyorum nereden çıktı? Bakın şu anda video çaldım. Gördünüz mü? Video çalıyorum. Video çalıyorum. Evet, biraz abartmış olabilirim arkadaşlar. Ama bunu siz takipçilerime demiyorum. Bana inanmayanlara diyorum. İnanmayanlar bu edit götünüze girsin. <laughs> O Eron'un kullandığı meşhur laf. <laughs> Arkadaşlar Eron'un aklından çıkmıyor ya. Hep öyle diyesim geliyor. Hani hediye gönderince der ya, götünüze girsin. Ben de bunu diyorum arkadaşlar. Benim de canım bunu demek çekti.
Böyle bir edit yani arkadaşlar. Ben de yapmayı planladım ve yaptım da. Yapıyorum yani. Belki böyle çok şahane olmuş olmayabilir arkadaşlar ama dediğim gibi ilk defa böyle bir edit yapıyorum ve kendimi yormayaraktan yapmaya çalışıyorum. Ne de olsa herkesin kendi bir şeyi vardır. Nasıl desem ona ya. Kendi bir dayanma süresi vardır. Ben de buraya böyle dayandım, artık böyle yaptım arkadaşlar. Böyle düzenli değil yani. Böyle yaptım, yap gitsin aga deyip bıraktım öyle. Ne de olsa ben de öyle böyle acayip süper gelişmiş bir edit değilim. Editör değilim arkadaşlar. Hala gelişme yolunda olan bir editörüm. Bakın. Burada bir geçişler yaptım. Müziğe göre geçişler var. Bakın burada çık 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 hop bam. Bakın burada şöyle bir yer yaptım. Hop bam. Bakın. Bunu ben yaptım mesela. İnanır mısınız bilmem ama inanmazsınız hemen göstereyim size. Zaten burada bindirmeleri de var. Bakın gördüğünüz gibi. Ya. Ya. Bakın böyle geliyor. Bakın. Lan. Bak bunu böyle geliyor. Şak. Sonra gidiyor. Buraları da yapacağım, konuşamadım bu arada. Evet. Editimiz bu arkadaşlar, dediğim gibi. Yapacağım. Bitireceğim ve kanala atacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi böyle kendi sesimi de çekmeye düşündüm. Yani kendi sesimi de çekmeye çalıştım. Umarım başarabilmişimdir. İzlemeyen artık kendi günahı. Ama izlemeye de bilir arkadaşlar. Yani bir gün izleniriz inşallah. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Ve inşallah bu video size yararlı olmuştur. İnşallah anlatabilmişimdir. Hoşça kalın.